Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kapıyı kapatmıştım da o yüzden bir şeye başladım yani. Kapıyı kapattım. Neyse. Arkadaşlar bugün Speedrun Simulator oynuyoruz. Yani ben artık oha free VIP mi? VIP pet mi? 399. Aa çok pahalı şey. Ben bunlardan istiyorum. <laughs> Lan adam öldü. <laughs> Neyse. Bire bir tatınca yapacağız tabii ki de. O ne yapacağız? Autoclicker açacağız. Ne yapak başka yani? Hadi bakalım kasalım. Rebirth sırası gelmişti. Rebirth. Bir Rebirth. Süper size pet mi? Estağfurullah. Teşekkür ederiz diyecektim de zaten Robux'luymuş. Süper size pet diyordu ama. Size pet vereceğim diyordu yani. <laughs> Dur, Discord'dan arıyorlar.
Gerek yok bana.
Videoyu kestim. Ben 2 saattir Rebirth açtım.
Evet videoya ben de geldim bu arada. <laughs>
Arkadaşlar ben 2 saattir videoyu durduruyormuşum. Farkında bile değilim yani. Atabiliyor muyum? Kaç Rebirth'im var şu an benim? 7 Rebirth. 8 Rebirth oldu ne ara? Dur hemen açalım.
Abi çok zıplıyor ya.
60 Rebirth.
Kanka ben geçemedim bu bölgeyi ya.
Neden?
Kanka o kadar hızlıyım ki artık.
Kanka senin karakter çok fışır fışırmış. <laughs>
Benim karakter güzel mi bu arada? Yakıştı mı?
Aynen yakıştı ya. Ama benim sana gösterdiğim karakteri giyseydim daha güzel olurdu.
Ama kanka o zaman Robux biterdi.
Arkadaşlar bu arada 3 abone... Ah! Burası çok zormuş. Bu arada arkadaşlar 3 aboneye eşittir 3 abone 1 GFX yapar.
Şurayı şöyle. Ya olmuyor ya.
Hadi bam. Bam.
Aa, düşüyordum.
Bam. Uzaylıya dikkat. Bam. Bam. Ve bam. Oh be.
Ah.
Kanka kaç saattir şuraya geçmeye çalışıyorum ya.
Aga be. <laughs> Kanka ben bu arada öbür bölgeye geçtim. Sen şu an kaç rebirth'in var?
Yok be. 5 rebirth atacağım ben.
Kanka benim 7 rebirth'im var şu an.
Benim de 5 rebirth'im var.
Hayır! Of.
Yazık kafana.
Şuradan şuraya zıplayamıyorum ya.
6 rebirth istiyormuş.
Wow, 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 wow. Hayır ya. Aa, aslında şöyle geçebilirdik. Çok zor yani. Şu an benim bir sürü speed'im var.
Ben hiç ya.
Ama çok zor yani. Çok fazla güç fazla güç neydi lan, atasözü müydü? Çok fazla güç şey yapmazdı. Ya 2 saattir şurayı geçemiyorum.
Oh, güzel su içtim ya. Soğumuşum.
Oha, havaya kadar uçtu. Ya çok şey yapıyor ya.
Aldır hemen öbür bölgeye geçeyim. Ve öbür bölge. Bu oyun baya kolaymış yalnız ha. Aa, F6'yı kapatayım, zor olacak çünkü.
Sana göre. Kanka bu oyunda çok fazla güç bir can etmez.
Burası kolaymış kanka.
Ne?
Burası kolay.
Sen neredesin ya? Nereden görüyorsun beni oğlum? Azıcık auto clicker aç.
Ve ben öbür bölgeye geçtim, evet. Neredeyim? Volkanlı bir bölgeye gelmişim. 9 rebirth istiyor. Güzel abi. Kaç rebirth'im olacak? 7 abi, güzel. Kasarız. Auto clicker açtım zaten benim yapmayacağım bir şey yok.
Ha, hadi oradan.
Simülatör oyunlarında yapman gereken tek şey auto clicker açmak.
Arkadaşlar buradaki bölgeyi 44 binle geçecekmişsin yani. Çok az bir şeyle. Güç.
Aa, lava gideyim. Aa, lava öldürmüyor. <laughs>
Ölmeyeceğim. Olmam. Kanka ben Volcano bölgesine geçtim. Hadi güzel bir pet çıksın diyecektim ki. Leş gibi bir pet çıktı. <laughs> Hadi gel kasalım.
Ağrı bir atayım.
9 rebirth.
Al.
Benim kaç rebirth'im varmış? Aa, 9 rebirth. O zaman 100. Aa, çok kolay ki ben oyunu bitirdim bugün yani. Abone ol.
Çok kolay ya.
Yo, sana göre öyle.
Ya çok kolay abi.
Ya hadi oradan ya. Hadi burayı geçebilirim.
Video kaç dakika olmuş?
Hadi arkadaşlar. Hadi. Aynen geçeceğim. Aynen geçtim.
Bam. Rebirth atayım. Aynen 9 rebirth'im oldu.
13 rebirth mi istiyorum? Ben sana 13 rebirth atayım hemen abicim. Çocuk adam 13 rebirth mi istersin? Çocuk adam. 2 dakika sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Çocuk adam iki tane rebirth ister misin çocuk adam? Ben bu oyundan sonra bayağı kasarım. Bir sonraki videoda arkadaşlar bayağı şey yaparım yani.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada videoya Alper...
Kanka sen neredesin, yanına geleceğim.
Ne?
Neredesin, yanına geleceğim.
Kanka ben böyle korkunç bir yerdeyim işte. Sen bilmezsin bu işleri.
Tamam.
Arkadaşlar hadi 13 rebirth olacağım. Ben beklerim yeter yani. Arkadaşlar buranın petlerinden açalım be. Çok ucuzmuş.
Ay 110K oldu hemen. Gıdı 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 gıdı. Aynen.
Bu.
Allah. Default yapıp
Aa, şeyim yokmuş. Yeterli param yokmuş. Ucuz dedik, pahalı çıktı. Aşağıdan Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
kanka.
Lütfen. Bakın lütfen. Ekip kuracağız daha. Kanka bak ben buradayım. Benim petlerime bak.
Ben de vurdum.
Şuradaki parıldayan legendary.
Vay güzel.
Ben rebirth satıyorum 2 saattir.
Bitiriyoruz mu?
Hı? Yok, bitirmiyoruz.
Ha tamam.
Arkadaşlar bu arada oylayalım.
Abi
Bunun karakteri nasıl olmuş Alper'in? Benim tişörtümü giydi.
güzel olmuş. Güzel oldu bence ya. Yakıştı. Yakıştı bence. Tişört de çok güzelmiş.
Uçtum ya. Aa, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Oha.
Bu ben çok atıyor yalnız. Ben çok kısa.
Aa, yarışa katıldım.
Aa dur ben de katılayım. Ben de katıldım. E kanka ben niye buradayım?
Yenilme, tamam mı?
3, 2,
Aklımıza koyduğumuz her şeyi başarırız.
başladı. Ah!
Lan! Başaramazmış. Siz. Tabii ki de oha çok hızlı koşuyormuşum ben. Pardon.
Bir yandan hız kasıyorum, bir yandan da yarış yapıyorum ya. Görüyor musun taktiği? Allah. Az kalsın aşağı düşüyorduk. Tamam. Bitti. Birinci benim.
Aa, birinci mi oldun? Kanka ben de çok hız olduğu için yapamıyorum.
Aynen kanka birinci oldum. Birinci olduğum için oyun beni baş adaya attı. O yüzden ben de bütün parkurları tekrardan yapacağım.
Ben neden 2 saattir rebirth çekmiyorum?
Ben öbür bölgelere ışınlandım.
Aa, 13 rebirth olmuş. Kaç tane istiyordun çocuk adam? 175K. Tamam, iyi. Neyse.
Tamam, geldim.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.